Bak şunu gördün mü?
Gördüm.
Ne bu?
O bir kağıt parçası.
Kağıt parçası, bak şuna. Bak böyle.
Ne? Ha, göster ha.
Bak. Bak.
Orada kırmızılar maviler var ne?
Ay, kırmızılar, maviler var. Bu Türklerin en eski, en aşağı 4-5 bin yıl önceki Türk oyunuymuş.
Ver elime şunu bir tutayım bunu.
Vallahi.
Ver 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 ver.
Bak.
Ha.
Bunu Mangala ama aslı ama ne bunun biliyor musun?
Mangala. Türk zeka ve strateji oyunu.
Kumala. Kumalak. Kumalak. Kumalak ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Keçi kakası demek. Evet. Eski Türkler, şimdi çobanlar Türklerde hepsi asker oluyorlarmış.
Evet.
Bu tamamıyla bir asker oyunuymuş. Bir asker oyunuymuş. Şeylerle, çobanlar şeyleri yapmışlar. Dağlarda kayaları oymuşlar. Böyle karşılıklı oyulma şeyler var. Bakın böyle oyulma.
Bir göster, göster, göster.
Bak böyle.
Göster. Bak. Ha. Diye delikler var.
Delikler var. Bu deliklere o şeyleri keçi boku <laughs> onları herhalde boyuyorlardı.
Keçi bokudur onlar. <laughs>
Onları koymak suretiyle tamamıyla askeri bir strateji oyunuymuş bu. Çok enteresan.
Der misin?
Ve bu şimdi bunu gençlerimiz canlandırmış. Ve böyle gayet gençlerimiz canlandırmış.
Gençlerimiz canlandırmış. Alnını öperim o gençleri be.
Ya Allah'ı canlandırmış.
Alnını öperim o gençlerin.
Böyle şeyler tahta üzerine yapmışlar. Böyle çukurlar koymuşlar. Aynı bunun gibi. Ondan sonra şeyler cam, fakat kırılmayan camlardan şeyler yapmışlar.
Misket gibi böyle.
Evet, misket gibi onları yapmışlar. Böyle oyun iki kişinin oynanacağı tamamıyla, evet, stratejik bir oyun.
İki kişinin oynanacağı.
Bu hayran oldum.
Muazzez, aklıma bir şey geldi.
Heh.
Biz de seninle iki kişi oynasak ya bunu.
Verdiler bana, bir gün gelip oynarız.
Ama keçi boku yok.
Hayır hayır.
O kırmızı mavi boyacı onlar.
Şimdi bunu çok güzel yapmışlar. Bu oyunu bir türlü bilememişler. İşte ta yayılmış, bütün Afrika'ya da yayılmış, her tarafa. Bunlar Afrika'dan geldi demişler. Fakat şimdi yeni olarak Türklerin oyunu olduğu tespit ediliyor. Bugün Anadolu'nun bazı yerlerinde hala oynuyorlarmış bu oyunu.
Değil mi ya?
Vallahi çok çok hoşuma gitti.
Şimdi Muazzez, eğer sen bunu sana veren, oynandığı yeri bilsen, ben bu delikanlıları, kızları neyse gideceğim, sarılacağım, alnından öpeceğim bu kızı.
Vallahi geldiler çocuklar bana.
Öpeceğim.
Bir tane hediye getirdiler, darılmayacağım.
Ama bak ama kızları da öpeceğim.
<laughs> Darılmayacağım. <laughs> Evet, kızları da öpebilirsin.
Darılmayacaksın değil mi? Tamam, oldu, oldu, oldu.
Ben hiç darılmayacağım sana, hiç ama.
Ha. Hadi.